Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, Türkiye'nin NATO'dan herhangi bir asker talebinin olmadığını açıkladı.
Türkiye'nin savunması için en önemli husus ulusal güvenlik, ulusal kapasitemizin, ulusal yeteneklerimizin kullanılması. Biz bu ulusal imkanları tabii kullanıyoruz. Ulusal imkanlarımız da Türkiye'nin savunması için yeterli. Tabii ez cümle söyleyebileceğim husus, özellikle önümüzdeki dönemde savunma yeteneklerimizin arttırılmasını teminen NATO kapsamında, hem NATO kapsamında hem de ikili temelde ilgili müttefiklerimiz nezdinde gerekli çalışmalarımız devam ediyor. NATO'dan görünür düzenli mevcudiyetin devamını tabii ki talep ediyoruz.
Bilgiç, Türkiye'nin Rusya'dan sınır ihlallerine ilişkin izahat beklediğini de ekledi.
Bizim talebimiz Rus yetkililerin buraya gelerek bu ihlale ilişkin olarak bize bilgi vermesidir. Bu konuya ilişkin olarak da zaten basın açıklaması yaptık. Bunda durumun gayet sarih ve açık olduğunu düşünüyorum. Angajman kurallarımız belli. Bu angajman kurallarımız zaten ilan edildi. Angajman kurallarımızın detayları da buraya çağırdığımız Rus Büyükelçisi'ne verildi. Ruslar da Rusya Federasyonu da bu durumdan haberdar.